Kurban Bayramı'nı sevdiklerinizle beraber sağlıklı ve huzur içinde geçirmenizi dileriz. Sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle. Radyo Deniz 34 Yönetim Kurulu Başkanı DJ Aydan. İçtenlikle dileklerimi sunar. Kurban Bayramı'nın tüm hayatınıza bereket, mutluluk ve sevgi getirmesini dilerim. Bayramınız kutlu olsun. Radyo Deniz 34 Yönetim Kurulu Başkanı DJ Saliha. Kurban Bayramı'nın, umutları yeşerten, sevdiklerimizle birlikte geçirdiğimiz güzel anılara vesile olan bir bayram olması dileğiyle, en içten sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Radyo Deniz 34 programcısı ve teknik ekipten DJ Aydın. Yüreklerin birbirine yakın olduğu, sevgi ve paylaşımın zirveye çıktığı bu özel Kurban Bayramı'nda sıcaklığınız hiç eksik olmasın. Bayramınız kutlu olsun. Radyo Deniz 34 programcısı DJ Murat. Güzellikler ve iyiliklerle dolu bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Tüm dualarınız kabul olsun. Radyo Deniz 34 programcısı DJ Eser. Allah, sevdiklerinizi yanınızdan, huzuru yüreğinizden eksik etmesin. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Radyo Deniz 34 programcısı DJ Ahmet.